Çizgi Roman Sever kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Maestro Card Games'den ve Prestige'den gelen kargomun kutu açılımını yapacağım. Arkadaşlar öncelikle Presstij kargosunu açacağım. Şöyle yavaştan açalım. Evet. Şöyle çizgi romanları korumak için bir karton var. Evet, içinden çıkanlar şöyle yüzde yetmiş alkol, bir ıslak mendil. Şöyle One Piece çıkıyor arkadaşlar. Şöyle açalım. Zarar görmesin diye bayağı da gördüğünüz gibi uğraşılmış. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi çizgi romanda hiç hasar yok. Neden sadece bir manga aldığımı söyleyeyim. Bu manga arkadaşlar çok nadir bir sayı. Şu anda baskısı yok. Prestij'de gezerken gördüm ve hemen aldım. İyi ki de almışım çünkü baskısı yok bunun. Bu arada kargo hakkında konuşmam gerekirse salı günü sipariş ettim. Ve şu anda cuma günü elime ulaştı. Şöyle önce hediye gelen hediye gönderdikleri ön okuma sayılarına bakalım isterseniz. Kutuyu şöyle atalım. Bu videoyu Haziran ayı içerisinde izliyorsanız şu anda Prestij'in bir kampanyası var. <laughs> Ne alırsanız yanına şöyle iki tane fasikül, bir de sanırsam beş tane ön okuma sayısı veriyor. Önce ön okuma sayılarına bakalım. Şöyle açıyorum. Şöyle yavaştan. Önce bir ayraçlara bakalım. Şöyle Rom ayracı, bir tane daha Rom, Kısas, Kısas, Sonic Kirpi, Pelerin ve Efsane. Şimdi ön okuma sayılarına bakalım. Yavaştan. Şöyle Hawk'ın ön okuma sayısı. Once and Future ön okuma sayısı. Usagi ön okuma sayısı. Ormanda ön okuma sayısı. Ve son olarak Karadut Express ön okuma sayısı geliyor arkadaşlar alışverişlerinizin yanında Haziran ayı içerisindeki. Ve iki tane de hediye fasikül geliyor. Bunları açalım isterseniz. Şöyle. Yargıç Dredd ve Star Trek birinci sayı. Buradan Presstij Çizgi Roman'a bu güzel hediyeler için teşekkür ediyorum. Ve şimdi gelelim Maestro Card Games'e. Arkadaşlar ben bunu Different Dude adlı bir Instagram sayfasından çekilişle kazandım. Çekilişle kazanmasaydım da almayı düşündüğüm bir şeydi. Bu arkadaşlar bir kart oyunu. Şöyle bez kese içerisine gönderiliyor. Kartları göstereyim. İçinden bir adet oyunun nasıl oynandığını anlatan bir bilgilendirme kartı çıkıyor. Ondan sonra kartlarımız çıkıyor ve şöyle bir kartları önüne koyulan bir kağıt.
Kartları görüyoruz arkadaşlar. Kartların kalitesini görüyorsunuz arkadaşlar. Baya kaliteli ve güzel kartlar. Bunları bu arada Instagram adresimi takip etmeyi unutmayın. Şuraya bir yere bıraktım. Yakında kuzenimle oynamayı düşünüyorum. Karşılıklı ve nasıl oynandığını da size göstermiş olurum. Arkadaşlar bu kartları indirimli fiyata satın almak için açıklamalar bölümüne bıraktığım linkten alabilirsiniz. Oradan alırsanız güzel bir fiyata almış olursunuz. Dediğim gibi çok kaliteli. Şöyle bez kese içinde gönderiliyor. Kartlar böyle. Bu arada kartları yavaştan göstereyim. Loki var. Şöyle Heimdall var. Marvel filmlerinden tanıdığımız karakterler var. Mjolnir var. Surtur var. Gördüğünüz gibi. Her kartın saldırı, savunma ve manası oluyor. Dediğim gibi zaten bu mana ve saldırı, savunma gibi manalarla strateji kurup saldırıyorsunuz ve oynuyorsunuz. Oyunun da nasıl oynandığını merak ediyorsanız şu kart anlatıyor. Eğer bu karttan tam olarak anlamadıysanız aşağıya da bir tane video bırakacağım. O videodan direkt izleyip anlayabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Different Dude'a ve Maestro Kart'a bu güzel hediyesi için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.